Giysiler aldık.
Şeker, leblebi.
Yapmadım.
Hayır.
Yapmadım.
Alınacak şeyler alındı.
Yok, yapmadım.
Leblebi falan.
Yok, yapmadım.
Tamamını aldık.
Para nerede ki?
Çocuklara kıyafet.
Kolonya, leblebi.
Yaptık evet.
Bugün yapacağız.
Yaptık. Yapmaya çalışıyoruz.
Kıyafetler.
Yapmadık.
Yapmadık da yapmaya çalışıyor.
Maalesef.
Yaptık. Yapmadım. Neyden yapacağım?
Bayrama çok az kaldı. Vatandaşlarımız alışverişlerini yaptılar mı? Neler aldılar?
Evet, yaptık.
Neler aldınız?
Vallahi neler aldık? Giysiler aldık. Bayağı bir şeyler aldık.
Kıyafet, giyim tarzı.
Başka?
Şeker, leblebi, Çorum'un meşhur leblebisini hepsini aldık. İnşallah bu bayramda herkese hayırlı bayramlar dileriz.
Yok, yapmadım. Ben gerek duymuyorum şu anda.
Neden?
Ya söylemeyeyim onu.
Yapmadım.
Neden yapmadın?
Kurbana masraf yani bayram alışverişini aşıyor çünkü. Yani elde para kalmıyor. Kurbanların fiyatı çok yüksek olduğu için. Yok, yapmadım.
Hayır.
Neden acaba?
Yapmak istemiyorum.
Yaptık.
Neler aldınız?
Çocukların ne ihtiyacı var sorunuz.
Kıyafet falan.
Hı hı. Bayramda alınacak şeyler alındı.
Yok, yapamadık daha.
Neden?
Vallahi biraz ekonomik kriz vurdu bizi. Onun için biraz bu da çalışmıyor. Sadece ben çalışıyorum. O da biraz sıkıntı yaratıyor. Biraz da pahalılık biliyorsunuz ortalık. Hayırlısı olsun diyelim. Ne diyelim?
Biraz daha yapmak istiyorum. Kırıntı falan aldım işte, leblebi falan. Çorum leblebisi biliyorsunuz. Efendime söyleyeyim, şu anda da işte börek falan yapıyoruz, tatlı yapıyoruz. Ondan sonra bayağı bir alışveriş yapıyoruz yani. Torunlar, kızlar geliyor. Lokum aldım, fındıklı lokum aldım.
Yok, yapmadık hanımefendi.
Neden?
Daha önce yapmıştık çünkü.
Ne gerekiyorsa bayram için işte tatlıdır, şekerdir. Bayramdaki olan ihtiyaçların tamamını aldık.
Kıyafet falan.
Aynen, kıyafet aldık. Tamamını aldık. Herhangi bir sıkıntı yok.
Çocuklara bir şeyler.
Kendiniz almadınız mı?
Yok, almadım.
Neden?
Pahalı. Eve market alışverişi.
Para nerede ki? 7,5 milyon maaş alıyoruz. Onda da kıtım kıtım işte 5-6 kişi idare ediyor. Çocuklar geldi Ankara'da. Para o kadar.
Hiç yapmadınız mı alışveriş?
Yok, yapmadım. Sadece kendime bir gömlek aldım. O da 200 milyon verdim. Verdiğime de pişman oldum. Pahalı da.
Çocuklara kıyafet. Yani kendimize bir şey şimdi bakmaya geldik. Öyle.
Başka neler? Şeker falan aldınız mı?
Evet. Baklava, börek yaptık bir şeyler.
Vallahi bayramda ne alınır? Şeker, kolonya, leblebi, öyle şeyler.
Yapmadık.
Yapmadınız.
Evet.
Neden?
Daha erken diye düşündük. Niye öyle sordunuz ki?
Henüz yapamadık maalesef.
Yok, daha başlamadık alışverişe.
Yapmadım. Köydeydim hanımla.
Fasulye çapaladık. Fasulye sırrı diktik. Ondan sonra bir saat oluyor geleli köyden. Şimdi yarın yine gideceğim. Köyde bayram geçireceğim.
Peki. Alacak mısınız bir şeyler? Alışveriş yapacak mısınız bayram şekeri falan?
Onları çoktan aldım ben buradan gitmeden önce.
Ya kıyafet, yiyecek, içecek işte bir evin ne malzemesi varsa eksiği onlardan almaya çalıştık.
Alışveriş henüz yapmadık. Bugün yapacağız tatlım.
Neler alacaksınız acaba?
Neler alacağız? Kolonya alacağız, şeker alacağız. Baklava alamıyoruz. İkram edemeyeceğiz bu pahalılıkta.
Kıyafet alacak mısınız?
Kıyafette emekliyiz. Nasıl alacağız? Hadi bir şekerle bir kolonyayı zor alacağız.
Yaptık.
Neler aldınız?
Bir sürü şey aldık. Onlar yengen ilgileniyor.
Yapmaya çalışıyoruz.
Neler alacaksınız?
Neler alacağız? Hediye alacağız çocuklara. Başka gıda. Ama fiyatlar çok yüksek. Bütçeler yetmiyor.
Yok, hayır.
Neden?
Ya şu an ihtiyacım yok zaten. Yapmayı düşünmüyorum.
Yaptık.
Neler aldınız?
Yani kıyafetler, ihtiyaçlar hepsini aldık.
Yapmadık da yapmaya çalışıyorum.
Neden çalışıyorsunuz?
<laughs> Neden çalışıyorum? Durumları söyleyeyim mi? Sadece bayram alışverişiyle bitmiyor. Gene de Allah bin bereket versin. Halimden memnunum. İnşallah herkes de ben memnundur. Benimle olmuyor bu iş.
Neler alacaksınız peki?
Vallahi almadan önce bir torunları düşünüyorum ben. Onlara harçlığı düşünüyorum. Alacağım, onlar harçlık peşinde. Çerez peşinde değil, yeme içme peşinde değil. Özür dilerim, et peşinde de değil. Kurban keseceğim, onu hiç gözü görmez. Onlar alacağı harçlığı düşünüyor. Onları düşünüyorum ben şimdilik. Alacağımı düşünmüyorum.
Maalesef.
Neden?
Çünkü vardı. <laughs> Espri bir yana yaptım. Yaptım bayram alışverişimi.
Neler aldınız?
Kot pantolon, tişört, gömlek, spor ayakkabı.
Yaptık.
Neler aldınız?
Mont aldım, pantol aldım. İhtiyaçları hepsini aldım.
Yapmadım. Neyle yapacağım? Para yok. 3-4 tane torun var, harçlık veremiyorum. Ben utanıyorum. Para yok vallahi. 50 lira bir şeker aldım. Tanesi 1 liraya geliyor. 50 tane yok içinde. Bu kadar. Yok.
Başka kıyafet falan aldınız mı?
Vallahi yok. Hiç almadım. Hiçbir şey almadım. Eski şeylerimle idare edeceğim. Ne yapayım?
Maalesef.
Neden?
Emekli.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor, yetse.
Hiç böyle şeker falan almadınız mı kıyafet?
Yok, şeker falan geçen bayramdan var. Yeter.
Henüz yapmadım.
Neden?
Neden? Vaktim olmadı.
Vakitten.
Peki alırsanız neler alacaksınız?
Ya şu an bir fikrim yok.
<laughs> Kıyafet falan, şeker.
Yani evet, onları alacağım ama şu an çok pahalı zaten her şey. Yani bayram sonunda sanırım biraz daha artacak gibi. Esnaf öyle söylüyor çünkü.
Evet.
Neler aldınız?
Çok şeyler aldık. Yarın bayram günü kurban keseceğiz. Misafirlerimiz var. Onun için hala da alıyoruz hanım, çocuklar.
Neler mesela, biraz sayar mısın? Bayram.
Alınacaklar kuru yemiş. Ondan sonra işte zepse, karpuz, bir şeyler işte kurban bizim orada keseceğimiz için mecbur ne gerekiyorsa bir eve onları aldık.
Yapmadık da.
Neden?
Zaman bulamadık. Gerek yok sonra. İhtiyaç yok yani.
Zaten durmayacağız, gideceğiz tatile.
Evet.
Ha, tatile gideceksiniz.
Tabii.
Yani. Alırsanız neler alırsınız? Şeker falan almaz mısınız?
Alırız tabii canım. Kolonya, şeker alırız.
Kıyafet falan.
Kıyafet de gerekirse alırız.
Yaptık, evet.
Neler aldınız?
Gömlek aldık, yiyecekler aldık, et aldık. Gerekli her şeyi aldık çok şükür.
Evet, yaptık.
Neler aldınız?
Kıyafet aldık.
Yapmaya çalışıyoruz.
Ne para, neyle yapıyorum? Hani para?
Evet yavrum, yaptım.
Neler aldınız?
Çikolata, giysi, o kadar. Yalnız olduğum için evet kendime.
Yaptım.
Neler aldınız?
Bayram şekeri. Çocuklar gelecekler. İşte ettir, kıymadır, sebzedir, su böreği, baklava. Bunlar yapacak başka. Ha, kendi kıyafetimizi artık biz ihtiyarladık. Genç değildik. Kıyafetlerimizi eskilerden derken yani normal giyileceklerden giyeceğiz.
Vallahi yaptım.
Neler aldınız?
Çocuklara tişört, işte bayramlık bir şeyler aldım.
Kendinize aldınız mı?
Kendime almadım. <laughs> Çünkü var kendim, gerek yok. Şeker falan da aldım, hepsini aldım. Çikolata, şeker, işte kadayıf aldım, tatlı yaptım. O şekilde. Ama kurbanlık alamadım tabii ki. <laughs> Çok pahalı olduğu için.
Neden öyle oldu?
Yani emekli maaşıyla <laughs> kurbanlık biraz zor. <laughs>
Yapamadım. O yüzden. Evet.
Alışverişi yaptınız mı acaba?
Neyle?
Bayram
Neyle? <laughs> Yok. Yok, onlar eskidendi. Yani arife günleri dışarı çıkıp çocuklara alışverişleri yapmak, şekerler almak, börekler almak, şunları bunları almak. Onlar eskidendi.
Şimdi almıyorsunuz.
Yani alamıyoruz. Keşke alabilsek de yani babamların bize, annemlerin bize yaptıkları gibi, dedelerimizin bize yaptıkları gibi her bayramda götürüp bu çocuklara ayakkabılarını alsak, başuçlarında ayakkabıyla uyansalar keşke ama yok yani.
Yok, yapmadık.
Neden?
Yapmadık.
Yok, yapılacak bir durumda yok. Durum perişan.
Mı?
Yapmadık.
Neden?
Yapmadık, vardı. Dondurma alacağız eğer alışveriş diyorsanız.
Yok, bayram alışverişi.
Ha yok yok. Ha şeker aldık.
Kıyafet falan aldınız mı?
Kıyafet aldık.
Yok, para yok.
Biz burada geldik, burada misafiriz de.
Alışveriş yapmadınız mı bayram?
Yaptık, yapıyoruz da işte alışverişteyiz şu anda.
Neler aldınız?
Kıyafet aldık, erzak aldık, işte bayram şekeri falan, tatlı. Etler hazırlıyor, etler için şeyler hazırlıyoruz işte, ne olsun.
Hayır, fiyatlar da çok pahalı. Evet, maalesef.
Yaptım bir şeyler işte, ufak tefek.
Neler aldınız?
Valla biz bayramda burada olmadığımız için yarın çıkıyoruz. Temizlik malzemeleri, ekmek, bir iki günlük bir şeyler. Kıyma falan.
Kıyafet falan aldınız mı?
Kıyafet falan almadık.
Neden acaba?
Vardı, biz artık eski olanlarla idare ediyoruz yani. Ha, bir tane tişört aldım bak bir. <laughs>